Aa baba, yeni bir tane tır aldım.
Evet. İyi, hayırlı.
Ama tırı gör, gıcır gıcır maşallah.
Maşallah. Çok iyi. Allah kaza bela vermesin.
Amin, amin. İşte şoförlüğün hayatı.
Evet.
Çektim garaja.
Zevkli çile diyor.
Evet.
Zevkli çile. Hı hı.
Çektim garaja tırı.
İyi.
Tırda, tır dediğim gibi.
Maşallah.
Attım arkasına 50 ton yükü.
Oh.
50 ton bu. Hah.
Ha, güzel.
Çıktım yola baba.
Hı.
Arabanın da maşallah var. Bastım mıydı gidiyor. Ama nasıl gidiyor?
İyi.
Of of. Bolu Dağı'na vardım.
Hı. O viraja sardım.
Evet sardım ki arabanın maşallahı var.
Çok iyi.
Bastım gidiyor.
Hı hı.
Kamyonları geçiyorum, tırları geçiyorum. Of be.
Allah Allah.
Dedim ki araba yeni yeni ısındı. Motoru açıldı. Otobüsleri geçmeye başladım bu sefer.
Allah Allah.
Ya derken baktım taksileri de geçiyor.
Allah.
Oh be dedim ya, kurtulduk.
Ee.
Nasıl arabaymış? Azıcık da merak ettim ya, bu nasıl hızlı gidiyor bu?
Hı hı.
Arabaları geçmemek lazım aslında. Nasıl geçsin tır dedim kendi kendime. Ama basıyorum bir taraftan da iyi gidiyor. Şöyle bir ara bir tane dikiz aynasından baktım ki benim arka dorse çıkmış, ondan hızlı gidiyormuşsun.
Hı. <laughs>
Ya neyse ondan sonra taktım geri vitese.
Doğru.
Geldim geri geri. Dorseyi taktım, devam ettim yola ya. <laughs>
Biliyorum ki Türkiye'nin bütün karayollarını avucumuzun içi gibi biliyor.
Evet.
Ben de tıra atladım.
Heh.
Çıktım yollara. Benim de yükler var az çok. Arkadaş öyle bir virajlı yola girdim ki Allah seni inandırsın. Tırın arkası dorsesi virajdan çıkmadan burnu viraja girdi.
Allah Allah.
Nasıl viraj? Yılan eğrisi.
Allah Allah.
Arkadaş hızlı da gidiyor. Giderken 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 bir viraja geldik ki inanmam öyle virajdı ki bir anda tırın arka plakası gözümün önüne geldi geçti.
Abo.